Oo, sürpriz geldi, sürpriz. Yine anından baskın yaptılar bizim çocuklar. Kıvanç, baskın mı yaptınız? Aa! Simaycığım, ne yapıyorsunuz? Nasıl olmuş?
Çok güzel.
He?
Şurası ne olmadı?
Çok güzel ne? Oğlum bu ne ne Kıvanç? Şu ne ne? Şu kırmızı şey ne?
Ben
Kırmızı şey ne oğlum?
grip izledim ben. Anneanneyi öpmek yok dedim. Çok Ege.
Kırmızı şey ne? Bayrak.
Oğlum sen beni öpecek mi? Hadi gel sen beni öp beni. Al.
Bayrak oğlum, bayrak.
Bayrak var değil mi? Görmüş eli. Şaşası kaldı lan.
Kıvanç bakayım baksana öyle. Simaycığım hoş geldin. Kucaklayayım seni, gel. Gel.
Grip.
Sarılma fazla gribim.
Ay grip misin? Ay ay yaklaşmayalım.
Gribim.
Ege'ye dedim ki bak dedim hepimiz grip izledim.
Ay.
Anneanneyi öpmek yok dedim.
Ee.
Ben öpeceğim.
Allah. Ev senin mi? Ay güzel olmuş mu? Kıvanç güzel olmuş mu?
Güzel.
Olmuş mu?
Şaşası kaldı bu.
Grip mi bu mu grip? Uşak mı grip?
Ama alerji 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 şurubu aldım. Şimdi buraya geldi.
Ha.
Hakan çiçek koyma şeyleri o çiçek fidanı.
Ay evet çiçek konu oraya.
Onu diyorum işte.
Ha sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle profil Samet bana yapacak dışarı çamaşır asmak için
Ege.
Evet.
ben de oraya asacağım çiçekleri.
Ay şu arabayı çalıştır, ben sana bana anahtarı ver. Ver bakalım.
Bir de uçuyoruz gibi uçuyoruz siz oraya yok.
Uçurursa uçağa. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar ara, anahtar, araba çalıştıralım mı? <laughs> Çek bakalım Simay.
Bekle. Ver.
Tren çekelim mi? Gel bak. Ay tren gel kızım gel. Treni gösterelim. Simay'ın oraya gidiyor şu an tren. Simay. Evet arkadaşlar. Kıvanç nereye geliyorsun?
Hakan da bizim o tarafa gidiyor bir kere.
Gidiyor kızım, oraya gidiyor. Siz orada gidiyor. Bu tren oraya gidiyor siz. Oradan gidiyor Simay ya.
Ha, kafa gitti bende.
<laughs> Oruç tutar al seni. Bak tren gidiyor.
Ben onu tutmam. Hadi hadi çalıştır bakalım.
Ay ay. Gel sen de gel yanıma lütfen.
<laughs>
E?
Açık açık sen aç.
Açık mı?
Aç aç. Sen oraya niye soktun? <laughs> Ha, aç. Açık o.
Anahtar açık.
Açık.
Böyle açılmıyor mu bu? Nereye açılıyor?
O kapı anahtarı başka.
Ha eyvah, bir cahili bakın.
Bu Allah otomatik oradan otomatik açılıyor. Ege
Eyvah. Eyvah. Oturdum arkadaşlar. Arabaya bir de geri vites alsam. Bu araba şimdi ne de bu? Bir de bu.
Ege dur.
Sen bu araba bir değil mi?
Ha?
Tamam. Ortası. Tamam bu bir de. Bak.
Tamam.
Ortası boş.
Ege.
Şöyle.
Bebeğim.
Çalıştıracağım dedin sen.
Bak dur. Ay arkadaşlar koltuğa oturdum ben şimdi.
Gel anneanneyle edeceğim şimdi.
Ee, şimdi unutmuşluğum var. Ne yapacağız şimdi?
Hakan da eğer telefonu koymak istersen burası da var. Bak.
Bak şöyle geri vites. Anladın mı? Tamam böyle. Sonra boşa aldık.
Şöyle bir. Bak böyle bir. Kaldırma. E biz anahtar nerede bunu yavrum?
Tamam.
Ben bunu nereye sokacağım? Aa buraya.
Allah. Oraya sok işte.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi arabayı uçururuz hakikaten, dikkat et.
Hakikaten çalıştı kız. Çalıştı mı kız?
Çalıştı.
Abo bir şey ötüyor ya.
Müzik geliyor müzik.
He? Müzik geliyor mu? Bu müzik nasıl kısılıyordu kız?
Dur dur.
Değil mi?
Evet kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Cam aç sen keşke.
Artık Gazi gidiyor derler beni.
Dur.
Selam. Tamam böyle değil mi? Ay. Aşkacığım Seda. Tamam Bismillahirrahmanirrahim. Ay çok da sert kapattık. Selam bu vites değil mi baştaki? Debriyaj.
Evet.
Ay. E, fren şu ortaki değil mi?
Unuttun mu? Tamam.
Ortaki fren. Ga ay, gaz hangisi kız?
O debriyaj, fren, gaz. En sondaki.
Ha gaz ilk baştaki. Ama bir de gaz almayacak diye basarız. Ortası değil mi şey?
Bak debriyaj, fren, gaz.
Ehliyeti ben aldım. Ben kimi soruyorum? Samet yok ben bunu çalışacağım şimdi.
Çalışsana.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Ama bu
Kontağı şey vites kaça aldın?
dur.
Bir aldı mı vitesi? El frenini indirdin mi?
Ha bak el freni mi dök? Ha.
Tamam indir el freni.
Şöyle.
O birde mi şimdi?
Ata atmadım boşta.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir. Çalışırsana.
Oo.
<laughs> Başarısız Hakan. Önce arabayı çalıştırsana Hakan sen. Vitesi attır, indirdin zaten. Arabayı çalıştırsana arabayı.
Nasıl? Kendi başıma Seda bu nasıl cesaret? Kapat kız rezil olur başını.
Ay gidecek, korkuyorum ben bundan.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş. Bir anda yüklenme de gaza o zaman bir anda girersin. E, bir anda da ayağın gaza, gaza olsun.
Bu kadarcık gidiyorum.
<laughs> Hakan bu gitmek mi?
Evet. Kaldırıyorum.
Hakan biraz direksiyonu sola sağa kır. Ha.
Bir de ağaca vurur, dikkat etsin.
Birazcık sağa. Tamam dur Hakan sen en iyisi. <laughs> Hakan frene bas.
Korkma korkma.
Hakan çok bu tarafa geldi.
Korkma korkma ben fren ayağımda korkma kız.
Hayır. Çok sola geliyorsun. Direksiyonu sağa kıracaksın.
Deli miyim? Sol, solda beş metre var Selda. Araba deneyimim arkadaşlar. Anamı araba deneyimi.
Debriyajdan çektim ayağını sen artık. Çek.
Ben böyle çeker miyim Selda? Araba titre ya bak.
Arka bir kısa.
Gördün mü?
Arkaya göre.
Aferin.
Ben biliyorum bunu da bak hatırlamam gerek.
Güzel. Hat.
Hatırlamam gerekiyor. Biliyorum. Acemi değilim ki bak. Bak ayağımdan fren çektim tam gidiyor geri.
Hı hı.
Arkada durma kız.
Yok yok değil.
Benim ne yapacağım belli olmaz. Allah muhafaza. Tarlaya vururum.
Arkadaş ya. Korkutuyorsun beni ya. Ya arkadaş sen.
Hindiler gelmese vallahi ezerim.
Hakan sol sağa kır biraz.
Yavaş.
Direksiyon biraz döndür.
Zaten yavaş.
Kız öyle durma yavrum.
Ya güzel burada insan zaten.
Korkutuyor beni. Araba yamada durduğu için geri gidiyor arkadaşlar. Ne yapacağız?
Şu şey olmasaydı direkt giderdin. O ne orada?
Hakan dur dur dur.
Korkma kız.
Ama o şey var orada, ne o?
Hindiler var ya.
Hayır hindiler değil.
Bak gene geri gidiyorum.
Tam burada durma madem. İyi oldu, en azından iti dışarıda.
Canı gelecek mala gelecek diyecekler ya. Canı gelecek mala bir şey olmayacak.
Gidiyorum arkadaşlar ben yavaş yavaş korka korka. Elin malı canı şeyde o derler hakikaten öyle yani. Ben kendi arabam olsaydı fırı fıra giderdim.
Öyle olmuyor işte, o parçalardan haberi var mı seni? Faruk abi de gidiyor. Değil.
Değil.
Bak gidiyorum bak araba freni tutuyorum ama.
Hakkına geri gitti sen ya. Çok şey gitti.
Çok yavaş ama onlara geldik bak.
Evet.
Bak geri gidiyor bak.
Ha un mu? Evet.
Bak gidiyor.
<laughs> Hakan sollasana.
Evet.
Ha tamam.
Ben sana bir geri almadım ki araba yamada olduğu için geri gidiyor.
Ha ha geri indi.
Güzel oluyor arkadaşlar. İlk deneme denemem. Bak istop ettim ama ayağımda debriyaj ayarlıyorum kalan. İlk geldiğinde boynu debriyaj şeyde istop ettiriyordu.
Debriyaj bir anda çekince dura ha ha.
Bak tabii gidiyor da. Bak geri gidiyoruz ya.
Baskı balta yiyor işte o zaman araba.
Geri geri git.
He?
Baskı balta yiyormuş o zaman araba.
Hakkına hindiye çarpacağız. Dikkat et.
Durmasın orada.
Hakan <laughs> ortam geldiler.
Korkuyor Selda.
Hindiler geldi.
Selda korkuyor.
Vallahi geliyorlar.
Ay çok zevkliymiş bu araba.
E bu da dizel. Kullan diz araba.
Küçük gidiyor bu geri geri bunun gidesi yoktu.
Şuradan çıkmıyor. Şuradan çıkmıyor.
Arkadan gidiyor kız geç geri gidiyor.
Hakan'cığım istersen duralım. Parmaklarım dondu benim.
Korkma Selda kız gider gider bu.
<laughs>
Korkma hemen bak.
Ay dondum lan.
Hindileri de kovamıyorum ki. Hakan'a vuracaksın ya.
Gelmez.
Bir şey olmaz yavrum be. Denen değerli mi? Aa bak gidiyorum. Bak geri bile salmadan gidiyor araba. İlk defa böyle bir şey oluyor.
Her araba böyle olacak değil mi? Kaydı her yerde kasisi yok. Vallahi vuruyordun.
Hindilere çarptım. Tamam. Evet arkadaşlar el freni çekeyim. Ondan sonra bak vitesi boşaldık ve şimdi araba tamam.
Videsi boşa. Tamam.
Böyle bitti.
Kontağı kapat.
Selda bana şeylik öğretiyor. Ben miyim sürücü kursuna giden? Selda mı sürücü?
<laughs> Mesaj.
Ben heyecan var ama ben araba kullan.
Hakan.
Sen sen Cicanem var ya.
Yok mesaj attı.
Ha, Cicanem ha Cicanem selamlar buradan. Ee, ben şimdi arkadaşlar arabayı e, handan beri kullanmadığım için şimdi eşimle birlikte bu biliyor. Ben hiç e, bilmediğim
Şey kapı camı da kapatalım.
Cam cam.
için he, ay
Cam açık kaldı.
Yok kapanı da o.
<laughs> Hindiler de korktu.
ondan sonra
En baştaki ilk.
ha ilk ilk nerede ilk?
Arkaya işte arkaya.
<laughs>
Arkada ya. <laughs> Yol açıyor. Görüşürüz.
Elde arabaya bakıyor şu an. E, eşi arabayı yanında boynu öğreniyor. Ben bilmiyorum ki arabanın başına üç ay önce oturdum. Şimdi dağılacak gibi değil arkadaşlar. Kullan hani hemen bir ehliyeti aldım o zaman. Şimdi hepsini unuttum. İşte unutusuz böyle dediler, ben unuttum. Efendim.
Ha tamam. Ama unutmadım. Arabayı devreye çok da çekmemesi, arabayı hani ilk hareketlerin hepsini biliyorum. Yani hemen olma yani arkadaşlar, hemen olmuyor. Devamlı kullanmayınca unutuyor. Şimdi ben şimdi bana darılabilir, <laughs> kızabilirler bana şimdi. <laughs> İlk arabamı sürdüm. Öyle. Sizi ezeceydim. Arabayı ta burada götürdüm. Ama arabaya çapraz götürmüşüm arabayı. Sela doğru söyle ya. Bu yan çok gelmişim. <laughs> Hadi bakalım. Gidelim. Evimize iftara. Ay, ısırıyorlar beni. Isırıyorlar beni, ısırıyorlar beni. Hadi bakalım. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Evet, odunumuzu alalım. Bakın böyle burası eski merdivende. Ey gidey. Merdiven gitti. Ne yapalım, sağlık olsun be. Kömürümüz, odunumuz burada arkadaşlar. Bakın kömürümüz yeter. Odunumuz da yeter çok şükür. Bu sene böyle çıkardık. Seneye Allah kerim.